Yeni Nesil Mutfak'tan merhaba. Bugün size bir tarif vermeyeceğim ama onlarca tarifin kapısını açacak altı anahtar malzemeden bahsedeceğim. Bu malzemeler kilerinizde ya da buzdolabınızda mevcutsa emin olun sırtınız yere gelmez. Bir numara soya sosu. Soya sosu fermente soya fasulyeleri, kavrulmuş tahıl, su ve tuzdan üretilen bir besin. Orijini Çin, dolayısıyla Uzak Doğu mutfağında çok sık kullanılıyor. Ama vegan yemekler söz konusu olduğunda daha geniş bir yelpazede kullanıyoruz. Bunun da ana nedeni soya sosunun umami tadı açısından çok zengin olması. Tarif etmesi biraz zor ama hangi besinlerde umami var derseniz kırmızı et, domates, mantar ilk aklıma gelenler. Hatta deniz yosunu ve yeşil çayda da hissedebileceğiniz bir tat. Yerken böyle çok doyurucu ve hmm dedirten bir tat aslında. Böyle tarif edebilirim belki. Bitki bazlı tariflerde et kullanmadığımız için soya sosundan umami tadını yakalamak için faydalanıyoruz diyebiliriz. Kanaldaki tariflerime göz atarsanız karnabahar pilavından mantar kokoreçe pek çoğunda soya sosunu kullandığımı göreceksiniz. Büyük boy alırsanız da çok daha ekonomik olacağını söylemiş olayım. Geldik iki numaraya. Tütsülenmiş kırmızı biber. Bu gerçekten müthiş bir icat arkadaşlar. İngilizce'de smoked paprika olarak geçiyor. Bizde tütsülenmiş kırmızı biber veya isli kırmızı biber olarak kullanılıyor. Kattığınız yemeğe sanki mangalda pişmiş gibi böyle müthiş bir aroma veriyor. Henüz zincir marketlerde yok ama internetten kolaylıkla sipariş verebilirsiniz. Ben birkaç tane yerli markayı denedim. Önerdiğimi sizin için açıklama alanına yazacağım aşağıda. YouTube artık link vermeye izin vermiyor ama markanın ismini Google'da aratıp kolaylıkla erişebilirsiniz. Vegan köfte hazırlarken, sebze sotelerken veya soslarınızda mutlaka deneyin. Gelelim üç numaraya. Besin mayası. Besin mayası vegan tariflerde sıkça karşınıza çıkacaktır. Deaktive edilmiş bir maya, yani canlı değil. Peynirimsi bir tadı var, peynirimsi bir aroması var. Protein ve B vitaminleri açısından da çok zengin. Besin mayasını vegan marketlerde bulabilirsiniz veya internetten sipariş edebilirsiniz. Çok farklı tariflerde kullanmak mümkün. Örneğin güzel domates soslu bir makarna yaptınız. Üzerine biraz serpebilirsiniz parmesan yerine veya fırında patates yaptınız diyelim. Aynı şekilde üzerine biraz serperseniz hem yoğun ve zengin bir tat katar hem de besin değerini yükseltir. Ben çoğunlukla vegan parmesan yaparken kullanıyorum besin mayasını.
dört numara. Sebze suyu. Büyüklerimiz lezzetli bir pilav yapmak için ne kullanırlar? Tavuk suyu. Aslında lezzetli yemekler yapmak için ne ete, ne tavuğa, ne de sularına ihtiyacımız var. Sebze suyu kullanarak hem daha hafif hem de çok lezzetli yemekler yapmak mümkün. İsterseniz tencere yemeklerinde, isterseniz çorbalarda, ister zeytinyağlılarda kullanabilirsiniz. Güzel tarafı evde hazırlaması da çok pratik. Kilerinizde veya buzdolabınızda bir süredir bekleyen sebzeler varsa onları değerlendirmek için de süper bir fırsat. İsterseniz hemen buradaki linke tıklayıp tarifime göz atabilirsiniz. beş numaraya geldik. Tofu. Tofu bitkisel protein kaynaklarının belki de en meşhuru. iki bin yıldır tüketiliyor Çin'de ve Uzak Doğu mutfağının geleneksel besinlerinden biri. Soya fasulyesinden yapılıyor. yüz gramında on bir gram protein var. Demir ve kalsiyum açısından da oldukça zengin. Nötr bir tadı var tofunun. Süngerimsi bir dokuya sahip. Dolayısıyla içinde beklettiğiniz sosun, marinenin tadını alıyor ve tariflerde çok esnek bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu sayede. Küp küp kesip sos içinde pişirebilirsiniz tavuk veya ete alternatif olarak. Vegan menemen veya vegan omlet yapacaksanız yumurtaya alternatif olarak kullanabilirsiniz. Ya da örneğin paneleyip kızartıp bir dip sosla birlikte atıştırmalık olarak da servis edebilirsiniz. Güzel haber, tofuyu bulması da gayet kolay. Zincir marketlerin çoğunda artık satılıyor. Ve altı numara. Bunu sona bıraktım çünkü farklı bir malzeme paylaşmayacağım aslında sizinle. Daha ziyade yemek yapmanızı pratik hale getirecek bir tüyo vereceğim. Pişmiş baklagiller. Bitki bazlı tariflerde protein olarak çoğunlukla nohut veya fasulye kullanılıyor biliyorsunuz. Bunları sıfırdan pişirmek de oldukça zaman alıyor. İşte bir önceki günden suya koyacaksınız, ertesi gün tencerede uzun süre pişireceksiniz. Çok güzel ama yoğun hayat temposunda bunları yapacak veya bu planlamaları önceden yapacak fırsatımız her zaman olmuyor. O nedenle ben kilerimde pişmiş ve kullanıma hazır baklagilleri her daim bulunduruyorum. Hayat kurtarıyor gerçekten. Elinizin altında pişmiş nohut varsa on dakikada nefis bir humus yapabilirsiniz veya fasulyeniz varsa çok güzel bir piyazı hızlıca hazırlayabilirsiniz. Eğer mutfağınızda temel bazı malzemelere sahipseniz hayvansal gıda kullanmadan da çok lezzetli ve çok besleyici yemekler yapmanız mümkün. Saydığım bu altı malzemeye ekleme yapmak isterseniz onları da lütfen yorumlarda paylaşın. Malzemeleri edinmesi sizden, bayılacağınız tarifler vermek benden. Kaçırmamak için hemen şu an Yeni Nesil Mutfağa abone olun. Ne diyoruz? Değişim mutfaktan başlar.